Oğlum sen niye bana sürekli iftarı soruyorsun <laughs> Vektörcüm? Hakikaten ben de paranoyak oldum. Ben de orucum yani. Sen niye babaya ikide bir iftarı soruyorsun oğluşum benim ya?
İftara az kaldı deli baba.
Bak şimdi ya. Oğluşum benim bak şimdi iftara daha çok var. Çok baya baya çok var. Ama ikide bir bana sorma Vektör, ben de orucum. İftara daha çok var babacığım.
Ya daha çok mu var, saat kaç ki baba şu an tam olarak?
Bak ya. <laughs> Sen şimdi bırak saati maati oğlum. Sen oruç moruç tutma. Anlaşılan sen oruç tutamayacaksın bak oğluşum benim. Tutma oruç.
Tutacağım.
Tutamıyorsun oğlum sen. Gerçekten tutma oruç Vektör.
Tutacağım.
<laughs> Oğlum sen oruç moruç tutma. Gel sen babanın sözünü dinle.
Tutacağım.
Oğlum tutma boş yere bak. Sen tutamıyorsun Vektör. Hakikaten tutamıyorsun.
Tutacağım.
Tutamıyorsun.
Ya baba ya tutacağım.
<laughs> İyi tut oğlum, sen bilirsin. Tut. Tamam sen bilirsin. Ha, ne yapıyorsun şimdi? Nereye gidiyorsun? Spam'a bak spam'a. Spam'a bak spam'a. <laughs>
Kozmo şu an saat kaç?
Ha, Kozmo da söyleyecek sana zaten. Aa vallahi söyledi. <laughs> Helal lan.
Anam daha çok varmış iftara.
Var tabi, ben sana ne dedim? Dön bana. Ben sana ne dedim?
Hehehe daha çok varmış iftara.